Pankreas kanseri denildiğinde bunun çözümü olarak Whipple ameliyatı ortaya çıkıyor. Peki Whipple ameliyatı ne zaman tercih edilir? Ne zaman yapılır? Nasıl yapılır?
Şimdi Whipple ameliyatı 1915 civarında Alan Whipple'ın yaptığı bir ameliyat. Aynı yıllar Almanlardan da Profesör Kausch yaptığı için Almanya'da bu Kausch-Whipple olarak aynı tarihte iki kişi yaptığı için ikisini de onurlandıracak şekilde isimlendirilmiş. Pankreasın baş kısmını ilgilendiren tümörlerin çıkartılmasının tıbbi adı. Dolayısıyla pankreasın gövdesi kuyruğunda olan ya da bütününü çıkartmanız gereken ameliyatlara Whipple denmiyor. Whipple sadece pankreasın başının ve 12 parmak bağırsağının çıkartıldığı bir ameliyat. Whipple ameliyatında çıkartılan organları sayarak başlayayım. Pankreasın başı, ince bağırsakları besleyen damarların oluşturduğu aksın sağında kalacak şekilde hastaya göre çıkartılıyor kesilerek. Bunun içinde klasik Whipple'da midenin antrum dediğimiz son 1/3'ü de var ama biz artık uygulamamızda mideden hiçbir şey çıkartmadan midenin kapısı olan pilorun ötesinden 12 parmak bağırsağından keserek çıkartıyoruz. Onkolojik farkı yok. Fonksiyonel sonuçları daha iyi. Alışan kime alıştıysa aslında onu yapsın deniliyor. Dolayısıyla pankreas başı 12 parmak bağırsağının tümü, 12 parmak bağırsağının içinden geçen safra yolu ve bunun doğal bağlantısı olan safra kesesi çıkartılıyor. 12 parmak bağırsağını çıkarttıktan sonra aşağıda kalan ince bağırsağı ucunu kapatıp getirip önce pankreasa dikiyorsunuz. Pankreas kuyruk ve gövdesinin salgısı bağırsak sistemine akmak zorunda. Bundan hemen 5-6 santim sonra karaciğerden çıkan safra yolunu dikiyorsunuz. O da karışıyor ve bir C şeklinde sanki 12 parmak bağırsağının eski C'si yeniden yapılmış gibi aşağıya doğru devam ediyor. Aslında fizyolojisini değiştiriyorsunuz. Bu iki salgı bağırsağın içine aktıktan bir 30 santim 40 santim sonra da midenin pilor dediğimiz kapısını getirip gene bağırsağa birleştiriyorsunuz. Dolayısıyla önce salgılar, sonra gıda karışıyor, sonra ince bağırsak boyunca da sindirim devam ediyor. Büyük bir ameliyat. Ortalama 6-7 saat sürer. Çevresinde damarları tutan bir tümör varsa damarları çıkartmanız gerektiğinde bu uzayabilir. Önden hasta tedavi almışsa uzayabilir. Zaten polikliniğinizde kapıdan giren hastalardan 100 kişi seçseniz direkt ameliyat önerdiğiniz %15, %20'dir. Geri kalanına %30-35 civarında lokal ileri bir tümör olduğu için önden kemoterapi verir, Whipple yapmazsınız. Cevap verirse bu ameliyatı yaparsınız. %50'sinde de kabaca uzak metastaz olduğu için çok özel bir durum oluşmadıysa pankreasın klasik tümörlerinde ameliyat zaten hiç yapmazsınız. Dolayısıyla aslında herkese yapılan bir ameliyat değil, baş kısmındaki tümörlerden ameliyat edilebilecek olanları yapılıyor. Çoklu organ çıkartılmasına neden oluyor. Ameliyatın yarısı tümörü çıkartmak, diğer yarısı da çıkarttığınızda bağlamanız gereken kanalların birleştirilmesi üzerine rekonstrüksiyon dediğimiz bir safhadan oluşuyor. Pankreas kuyruk tümörlerinde mesela bu ikinci safha yoktur. Orada pankreası kesip pankreasın gövde, kuyruk ve dalağı mesela çıkarttığınızda o diktiğiniz yerden Akacak bir şey yok. O başa doğru akmaya devam ettiği için o ameliyatın rekonstrüksiyon safhası yoktur. Tümör çıktı mı ameliyat biter. Whipple'da tümör çıktı mı daha ameliyatın yarısına gelmiş oluyorsunuz. O yüzden karmaşık bir ameliyat. İyi merkezlerde yapıldığında ameliyata bağlı ölüm oranı %2'ye 3'e kadar düşürülebiliyor. Ama bunun içinde ameliyat ettiğiniz hasta yaş grubu, önden aldığı tedavi vesaireyi hesapladığınızda bunun daha altına inmek maalesef şu anki tıbbi standartlarda çok gerçekçi değil.
Whipple ameliyatını her genel cerrah yapabilir mi?
Yapmamalarını temenni ederim. Yasal olarak yapabilirler. Ama normalde Avrupa'da Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyeleri doğrultusunda belli eşikler tanımlanıyor. Özellikle mesela Almanya merkezleşmeyi finansal olarak teşvik ediyor. Yani herkes kafasına göre bunu yapmasın, belli merkezler oluşsun. Bu merkezlerde bu son 1-2 yıl içinde çıkan çok ciddi yasal düzenlemeler var bu konuda. Ve orada bakıyor kaç cerrah çalışıyor, yılda kaç ameliyat yapılıyor? 100 ameliyat yapılıyor. Kaç cerrah çalışıyor? 10 cerrah çalışıyor. Yılda 10 ameliyat cerrah başına düşüyor. Yapamazsınız diyor. Buradan bana tanımlayın. Eskiden 12 idi yılda. Şu an yılda 16 ve üzerini yapan 3 kişiyi, 5 kişiyi seçin. Sadece bunlar yapacak diyor. Bu seviyede bir sağlık sisteminiz yoksa kafasına göre yılda bir kere, iki kere bu ameliyatı yapmaya hevesli cerrah maalesef çıkıyor. Bunlar cengaver cerrahlar. Aslında kendi ben de Whipple yapıyorum diyebilmenin şevkiyle yapıyorlar ama çok kötü bir şey yapıyorlar. Çünkü ne yeterli sayıda lenf bezi diseksiyonu yapıyorlar, ne yapılması gereken seviyede damarlara yaklaşıp tümörün tutmayı çok sevdiği damar kılıfı içindeki sinirleri çıkartıyorlar. Bir müddet sonra zaten Türk insanının kaderci yaklaşımıyla pankreas kanseriyle nüksettiği insanımız kabul ediyor. Ortalama lokal nüks Almanya'da, Avrupa'da en büyük çalışmalarda referans merkezlerinde bile %30, %40'larda. Bu ne demek biliyor musunuz? Benim eski şefim Markus Büchler'in, Heidelberg'in efsanevi şefidir. Kötü cerrahi, başka bir şey değil. Siz %40 aslında nüks değil, geride tümör bırakmışsınız demek. Aynı yerde o yüzden geliyor. Uzak metastaz başka bir şey. Orada kemoterapi yeterince etkin değil diyebilirsiniz ama lokal nüks eksik cerrahi demektir. Dolayısıyla bu noktada işinizi gerçekten riskini artırarak o damarlara yaklaşacak şekilde yapmanız gerekiyor. Ama bunu hele hele Türkiye'de özel sektörün de devlet kadar bu işin içine girdiği yerde yapmak çok tehlikeli bir şey. Çünkü o hastada bir komplikasyon olsa kim ödeyecek onun parasını? Oluşacak sorunla nasıl başa çıkacaksınız? Yan donanımlarınız var mı? Cerrah böyle bir ip cambazına ben hep benzetirim. İpin üstünde yürüyor, hastayı da sırtına almış. Ama düştü mü hasta da düşüyor. Düştüğünde o hastayı ve cerrahı kurtaracak yapı aslında cerrahta değil. Altındaki güvenlik ağı. Bu güvenlik ağı kimden oluşuyor? Girişimsel radyologdan, endoskopistten, yoğun bakımdan. Bunlar yoksa bu ameliyatları yapmak hakikaten ip üstünde cambazlık ama altınızda ip güvenlik ağı olmadan yapmak gibi bir şey. İnşallah düşmezsiniz ama düştüğünüzde sonuçlar maalesef ölümcül oluyor. Bu yapı kurulmadan bu ameliyatı yapmamak lazım. Dolayısıyla her genel cerrah yapmalımın ötesinde bunu yapabilecek cerrah bile bunu nerede yapmalı sorusunu sormak lazım bence.
Peki ameliyattan sonra hastaların normal yaşantısına dönme süreci nasıl oluyor? Çünkü benim anlattığım bu tablodan sonra hani bağırsak ameliyatlarından sonra işte dışarıya bir torba takarlar, hasta günlerce öyle gezmek zorunda kalır. Böyle bir tablo geldi. Hastalar bu yüzden korkuyorlar mı?
Korkabilirler. Bunu başta anlatmak ve doğallaştırmak lazım. Ne yaşayacağını bilmek hastanın hakkı. Anlatmak da bence cerrahın görevi. Diren takılacağını ben mutlaka anlatıyorum. Bu direnlerin ne kadar kalacağını, hangi şartlarda çekileceğini mutlaka anlatıyorum. Başka ameliyatlar gerekebileceğini durum, yani hasta bazlı olarak ihtiyaç halinde anlatıyorum. Ve hastaları ameliyat sonrası genelde sizi merakla bekliyorlar. Odaya ilk girdiğimde bana lütfen patoloji sonucunuz çıkana kadar, bu ortalama 2 hafta civarı bir şeydir, 10 gün, 14 gün. Tümöre dair bundan sonra kemoterapi alacak mı vesaire bunları sormayın. Bunların cevaplarını patoloji geldiğinde zaten detayıyla biz konuşacağız diyorum ama bu ilk 10 gün yapmış olduğumuz ameliyat travmasından benim gün be gün yanınızda size refakat ederek çıkaracağım süreçte günlük konuşalım diyorum. Çünkü bir günden, ertesi günden ötesini görmeniz mümkün değil, gerçekçi değil, yanlış olur tahminde bulunmak. Çok iyi giden bir süreç bir anda bozulabiliyor. Bozulacak diye korktuğunuz süreçte hiçbir şey olmayabiliyor. O yüzden ben hastalarımla ilk 10 gün günlük konuşacağız diye mutlaka bilgilendirerek başlıyorum. Öyle de yapmaya çalışıyorum. Önümüzü görebildikçe tabii ki ben de onlara merakta kalmamaları için daha uzun vadeli tahminler, çıkarımlar yapıyorum. Ama ilk başta bu cerrahiden bu hastanın iyileşmesi lazım. Anlattığım örneklerden sıkça kullandığım için burada da anlatmak istiyorum. Bir sindirim sistemini bu kadar merkezi bir yerinde kesip ince bağırsağını alayım ben senin pankreasına, safra yoluna dikeyim dediğiniz hastada aslında çok ciddi bir anatomik değişiklik yapıyorsunuz. Fizyolojik değil, orijinali bu değil. Siz yeni bir yapıyı kuruyorsunuz orada. Bunun da bir iyileşme ve iyileştikten sonra da vücudun tekrar normalleşmeye ihtiyacı olduğu çok aşikar aslında. Ve insanlar mesela bacağı kırılan birinde bunu çok daha kolay kabul ediyorlar. Alçı 6 hafta duracak, 6 hafta durdu. Çıktığı gün ben niye koşamıyorum, bu bacağım niye ince diye cerrahına, doktoruna, ortopedistine sorduğunu ben hiç kimsenin sanmıyorum. Ama mesela Whipple oldu, taburcu olacak 10. günde ben doktor bey eskisi kadar yiyemiyorum diye çok doğallıkla soruyorlar. Hakları da bu. Biz de üşenmeden cevap vermeliyiz ama aynı şey. Siz 6 hafta boyunca alçıda tuttuğunuz bir bacak, alçının çıktığı gün nasıl daha koşmaya hazır değilse, o yeni sisteme tekrar güç kazanıp adapte olması gerekiyorsa, sindirim sistemini kesip diktiğinizde de taburcu ettiğiniz gün alçının çıktığı güne benziyor. O sistem çalışıyor, sızdırmıyor, üstüne basabilirsiniz gibi bir şey bu.
Ama daha eskisi hiç kırılmamış haline ya da hiç kesilmemiş haline dönmesi için daha haftalarca bir rehabilitasyona ihtiyacı var. Dolayısıyla bizim taburculuktaki beklentimiz, hedefimiz porsiyonların yarısını yiyebiliyorsanız benim için gayet yeterli diyorum. Az yediği ve bunun da daha önündeki süreç boyunca devam edeceği öngörülürse hastalar çoğu da bu dönemde bir de kemoterapi aldığı için ilk 6 ay boyunca aslında tedrici olarak kilo verip sonra bir yerde yeniden bir plato çiziyorlar. Bu da ifade etmeniz gerekirse bir hastanın ağırlığının kabaca %5, %10 kadarını kaybetmesi demektir. Yani 70 kiloluk bir insan 5 ila 6-7 kilo kaybedebiliyor bu süreçte. Sonrasında aslında onu bir avantajı çevirip o seviyede de durabilirsiniz ya da eskisi gibi yemeye devam edersiniz, ameliyat evveli kilonuza gelirsiniz diye ben anlatıyorum hastalara.
Ameliyattan sonra yaşam süreleri de bir değişiklik oluyor mu hastaların eğer bir nüks yaşanmadıysa?
Eskiden bu çok konuşulmazdı ama artık 2012'de çıkan bu işte çoklu ilaç protokolleriyle kemoterapideki gelişmeler, bizim madem çevresel hastalığı biz kontrol edebiliyoruz, lokal cerrahiyi biz de zorlayalım diye bizim cerrahi olarak daha agresif ameliyatlar yapmamız sayesinde şu an 5 yıllık sağ kalım, genelde onkolojide 5 yıl bir eşik olarak ifade ediliyor, %55'e kadar çıktı. Bunun kabaca yarısında aslında kür de bekleniyor. Bu söylediğim tabii ki pankreasın bu kötü hücreli adenokarsinomu için geçerli. Nöroendokrin tümörler gibi ya da başka sebeplerden yaptığınız ameliyatlarda bu ameliyattan sonra aslında kür bekliyorsunuz çoğu hastada.